Şimdi Maraş'a gideceğiz. Maraş'ta Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz bizi bekliyor. Evet Sayın Yavuzyılmaz, merhaba öncelikle, günaydın demek istiyorum ama gün bir türlü aymıyor, 5 gündür. Hepimize büyük geçmiş olsun. Sizinle en son dün bu sabah bu saatlerde konuşmuştuk. Neler yaşanıyor, neler olup bitiyor orada, bize aktarır mısınız?
Evet, Kahramanmaraş'ta merkezdeyiz. Çok işlek caddelerinden biri olan Trabzon Caddesi'ndeyiz. Buradaki arama kurtarma çalışmalarına devam ediyoruz. Tabii gecenin karanlığı, şu anda hava yavaş yavaş aydınlanmak üzere. Havanın o sert soğuğu biraz daha yumuşamış vaziyette ama ana depremin olduğu günden itibaren çok uzun bir zaman geçti. Yani artık bu aşamadan sonra gerçekten arama kurtarma faaliyetleriyle enkaz kaldırma arasındaki o kritik son saatleri yaşıyoruz. Burada şu anda 169 madenci bir aradayız. Ve özellikle hem madenciler ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ekipleri böyle omuz omuza vermiş şekilde, diğer arama kurtarma birçok ekibi de var burada. Artık burada bir odaklanma, yoğunlaşma oldu. Ve tabii bu benim bahsettiğim en işlek ve büyük çoğunluğu yıkılmış olan Maraş'ın en büyük caddelerinden biri. Böyle 2. Dünya Savaşı sonrasında hani şehirlerin o harap yıkılmış halleri var, onun gibi. Yani valilik binasının hemen yanındayız. Onun çevresindeki binalarda şu anda arama kurtarma çalışmaları yapıyoruz. Valilik binasının kapısında iki tane güvenlik var. Burada olması gerekenler, bu bölgede olması gerekenler nerede? Günlerdir Maraş'tayım. En yoğun yıkımın olduğu yerdeyim. Hiçbir yetkiliyle daha karşılaşmadım.
Evet.
Yani bir noktayı merkez alıp onun etrafındaki çember hattının içinde sürekli arama kurtarma yapan ekipler arasında bir hareket halinde olmama rağmen daha bir kere denk gelmedim. Bir kere şunu gördüm. Bir böyle koruma ordusuyla bir karartı şeklinde hızla yürüyerek sokakta işte ekiplerin, ailelerin yanından ama hızla geçip giden, uzaklaşan bir gölge gördüm. Sonradan kimdir, nedir diye sorduk.
Öyle bir yetkili diye ifade edildi ama ne vatandaşlarla bir araya geliyorlar ne de sorunları gerçekten görmeye, anlamaya çalışıyorlar. Zaten artık her şey için de çok geç, onlar adına söylüyorum. Yani buraya binlerce arama kurtarmacı ve bu alanda çok tecrübeli olan, doğal olarak yaptıkları iş gereği tecrübeli olan madencileri bile o kadar geç getirdiler ki isyan ettik, girişimlerde bulunduk. Yani ve bu adımları atarken tüm Türkiye'de vatandaşlarımız da yanımızda, arkamızda durdu. Bu isyanı onlar da dile getirdi. Buna rağmen bunu anlamakta ve harekete geçmekte çok geciktiler. Yani şöyle ifade edeyim. Artık saatler, dakikalar, saniyeler önemli diyoruz. Bu noktada ilk madenci kafilesini diyeyim ki çok sınırlı sayıdaydı. Onların afet bölgesine ulaşması ana depremin olduğu saatten 30 saat sonrası. Yani 30 saat sonra ancak afet bölgesine 10 tane ili kapsayan afet bölgesine sadece 85 tane madenci geldi. Yani şimdi yıkılan bina sayısı 10 binin üzerinde ve bunun nereye ulaşacağı belli değil. Hep konuştuğumuz şey daha çok merkezi bölgeler üzerinde. Yani ilk iki gün zaten bölgede doğru düzgün bir arama kurtarma faaliyeti yapacak ekip yoktu, ulaşmadı. Var olanların ekipmanları yoktu ve çok eksikti. Bakın bir örnek vereyim. Şimdi şu anda biz Kahramanmaraş merkezinin merkezinde bir yerde çalışıyoruz madenciler olarak. Bir şekilde buraya 169 madenci bu peyderpey geldi. Şimdi bu madenciler buraya geldikten sonra ya bir kişi gelip sormaz mı? Ya bir ihtiyacınız var mı? Ekipman eksiğiniz var mı? Yani şurada Maraş'ın merkezinde ama şu mahallede bir canlı kurtarma yapılacak, bir ses duyuldu denip de araçla bizi oraya aktaracak hiçbir organizasyon yok.
Yok, evet ve hala daha yok.
Biz her yere yürüyerek ulaşıyoruz.
5. günündeyiz.
Böyle bir durum var ve şunu diyeyim ki size, Maraş'ın merkezinde bütün bu arama kurtarma faaliyetleri ve yan destekleri veren itfaiyesiyle birlikte birçok ekibiyle birlikte kim biliyor musunuz?
Kim Deniz Bey?
Ne Maraş Valiliği, zaten Maraş ben belediyesinin bir tane aracını görmedim. Yani değil bir yetkili, bir tane araç görmedim. Sanki belediye yetkilileri buharlaşmış. Yok neredeler? Yani bu kadar görünmemek için ilave çaba sarf etmek lazım. Vatandaştan da arama kurtarmacılardan da adeta kaçıyorlar veya yoklar, neredeler anlamak mümkün değil. Yani burayı koordine eden şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi.
İtfaiyesiyle, arama kurtarmalarıyla, işte onun afet daire başkanı var. Mutlu Güler, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin. Şu anda o koordine ediyor. Ne ihtiyaç varsa, işte ısınmayla ilgili bir ihtiyaç varsa onlar, araçla ilgili varsa onlar, yani giyimle ilgili şeylerde onlar, arama kurtarmacıların ekipman isteği eksiği varsa onlar. Bakın bize bile, madencilere bile onlar çadır verdi. Yani bir kişi sormuyor çadıra ihtiyacınız var mı?
Evet.
Bu arama kurtarmacılar aralıksız nefes almadan çalışacak. Bunların ihtiyaçları var mı diye soran yok. Bir tane seyyar tuvalet yok. Bakın burada bir tane seyyar tuvalet yok. Tuvalet. Burada çocuklar afet bu enkazlardan canlı kurtarma veya ceset çıkıyor. O süreçleri aileleriyle birlikte izliyorlar.
İşte yaşıyorlar.
Travmatik bir durum. Yani Sağlık Bakanlığı şunu sormuyor mu?
Evet.
Yani burada aileler var. Büyük bir travma yaşıyorlar. Çocuklar ömürleri boyunca hatırlayacakları, unutamayacakları, telafisi mümkün olmayan depresif bir durumun içindeler. Ve o durumun kendi çocuklar bile tam farkında değil. Derinleşen bir umutsuzluk, bakışlarda donukluk var. Yani buraya ne psikolog gönderiyorlar, ne bir organizasyon var. Yani Sağlık Bakanlığı kendisine hangi soruyu soracak şu anda? Ben ne yapabilirim <clears throat> demesi gerekli.
Evet.
Ama bu soruları soran hiç kimse yok. Ben isyan ediyorum. Niye isyan ediyorum? Yani canlı kurtarmaya çalışıyoruz. Kucağımda insan yani can veriyor. Bunu görüyorsunuz. Yani artık can veren insanların yüz ifadeleri o kadar alışık hale geldik ki. Yani yüzüne baktığım zaman diyorum ki hayatını kaybedecek bir noktada şu anda diyorum. Yani canlı kurtardıklarımız hipotermi geçiriyor. Sonradan duyuyoruz bir kısmı hayatını kaybediyor. Yani ya bunları bize yaşatmaya ne hakları var? Yani bir görev alıyorsan, sorumluluğunu alıyorsan, lüks makam araçlarıyla geziyorsan, herkes senin önünde ceket iliklesin istiyorsan görevin sorumluluğunu yerine getireceksin. Kimse de senin <clears throat> önünde ceket falan iliklemeyecek. Lüks makam aracına da binmeyeceksin. En büyük onurun aldığın görevi en iyi şekilde yapmak olacak.
Evet Sayın Yavuzyılmaz, sizin de bahsettiğiniz gibi iktidar kanadından sahada kimsenin olmadığı da aslında görülüyor.
Ya bunun burada yapılmadığını görüyoruz.
Bakanlar açıklama yapıyor, sonra oradan ayrılıyorlar. Saha çalışmaları yapılmıyor. Mesela güçlü devlet olduğumuz söyleniyor ancak internette, Twitter'da bir bant daraltma görmüştük dün akşam. İşte mesela aletlerin lojistiğinde büyük sıkıntılar yaşanıyor. İnternetin en çok belki de ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması gereken, hızlandırılması gereken bir süreç yaşıyoruz. Ancak buna dair hiçbir şey göremiyoruz ve bir yandan da devletin o sıcak elinden bahsettiniz. Böyle felaketlerde biz vatandaş olarak Vatandaşına sahip çıkan düzenli ordu desteği, anında ülkeyi çadır kente dönüştüren, sıcak çorba dağıtan Kızılay, enkazdan depremzede çıkaran Mehmetçik, bunları görmek isteriz ama siz bunların olmadığından, aslında insanların orada enkaz altından yakınlarını el yordamıyla çıkardığından söz ettiniz. Şimdi en çok söylenen bizim de bağlantılarımızda tırların yığıldığı, birçok yardımsever vatandaş tırlar aracılığıyla oralara yardımlar ulaştırmaya çalışıyor. Ancak tüm yardımlar eş zamanlı olarak yola çıktığı için depremin yaşandığı 10 ilde yardım tırlarının yığıldığı söyleniyor. Şu anda Kahramanmaraş'ta durum nedir? Böyle bir durum söz konusu mu? Yani tırların yığıldığı?
Yani ya ben bu tırlar konusundaki organizasyona şöyle bir örnek vereyim. Yani biz şu anda dediğim gibi Kahramanmaraş'ın merkezinin merkezindeyiz.
Hı hı.
Ve büyük çoğunu yıkılmış, adeta yok olmuş bir kısmındayız. Yani diyorum ki size bir seyyar tuvalet yok.
Yok.
Yani daha ben ne diyeyim? Yani bir tane,
Sayın Yavuzyılmaz, Kahramanmaraş'ın şehir merkezinde misiniz?
evet,
Şehir merkezindesiniz.
şehir merkezi Trabzon Caddesi'ndeyiz şu anda ve bakın burada bir tane seyyar tuvalet yok.
Hı hı.
Bakın bir tane yok diyorum.
Yok.
Daha hani bunun ötesinde ne söylenebilir? Yani bunu söyledikten sonra hangi organizasyondan bahsedeceğiz?
Evet.
Ve tırlarla ilgili de biz burada 3. güne kadar hiçbir tır ben görmedim. Tır görmedim. Bir yardım tırı hiç görmedim. Şimdi bugün yani zaman da ilerliyor ve bu tırların yani AFAD o kadar yok ki, yani organizasyon konusunda o kadar yok ki, yani işte gelecek tırları onlar tek elde toplayacakmış, dağıtacaklarmış. Ya onu bırakın siz. Herhangi bir binada bir canlı var vesaire, o var bu var. Bakın siz madencilersiniz. Türkiye'nin en profesyonel ekiplerinden birisiniz. Sizi şu adrese gitmeniz gerekli diyen bile yok. Yani tamamen burada herkes birbirinden kopuk. Biz böyle sırt sırta verdik Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ve öyle ilerliyoruz. Bir yanda madenciler, bir yanda Ankara Büyükşehir Belediyesi, bir destek omuz omuza yürüyoruz.
Peki.
AFAD yok, koordinasyon yok. Bizi herhangi bir binaya yönlendiren yok.
Hı hı.
Bakın burası merkez, biraz daha dışarıya doğru açıldığınızda, yani biraz daha böyle 5 kilometre açıldığınızı düşünelim. Hele ara sokaklardaysa enkazlar, bu enkazlara hiç kimse girmedi, giremedi. Yani şu anda açıklanan rakamlar çok düşük rakamlar. Bakın şu anda açıklanan rakamlara baktığınızda belki birçok vatandaşımız diyordur ki nasıl düşük rakamlar, çok yüksek diyordur. Ben diyorum ki gerçeğin çok küçük bir kısmı. Biz şu anda gerçeğin içindeyiz. Yani etrafıma bakıyorum, ben şu anda kafamı çeviriyorum, neredeyse ayakta kalan bina yok. Var olanlar da çatlamış, yıkılmak üzere.
Daha yıkıldılar, yıkılacaklar derken arama kurtarma ekipleri burada mücadele ediyor. Çok geç getirdiler, bizi engellediler.
Evet.
İsyan ettik, itiraz ettik, yapmayın dedik. Bu ülke ilk kez deprem de yaşamıyor, tecrübesi var. Ama en öncelikli olan şey arama kurtarma ekipleriyken yani onlar, bakanlar uçaklarına binerek vesaire bir şekilde kendilerini bu imkanları kullandılar. Yani bu kadar mı zordu? Deprem olduktan sonra uydu görüntülerini izleyerek hemen o fotoğraflar üzerinden yıkımın boyutunu algılayıp deprem olduktan birkaç saat sonra arama kurtarma ekiplerini hemen hızla hareket ettirip aynı zamanda onları da ekipmanlarla buluşturacak şekilde Adana Havalimanı'na indirmek bu kadar mı zordu? 30 saat sürdü. 30 saatin sonunda bir elin böyle parmaklarını, iki elin 10 parmağını geçmeyecek kadar ancak ekip getirildi. Bakın hayatını kaybeden vatandaş sayısı, açıklanan rakam bir rakam var.
Hı hı.
Yıkılan bina sayısı ile ilgili bir rakam var. AFAD deprem olduktan sonra Türkiye Taş Kömürü Kurumu'ndan kaç madenci talep etti biliyor musunuz?
Kaç?
Bakın bunca yıkıma. Bir ekip 12 kişi talep etti. 12 madenci talep etti. 12 ya.
Evet.
Yani inanılmaz yani 120 demiyorum, 1200 demiyorum, 12.000 demiyorum. 12. Ya böyle bir öngörüsüzlük olur mu? Hiç mi bakmadınız?
Sayın Yavuzyılmaz, o 12 kişi.
Bu helikopterler ne işe yarıyor? Yani helikopterleri kaldırıp bakacaksınız. Afet durumu ne, yıkımın boyutu ne ve ona göre tedbir alacaksınız.
Hı hı.
Ne uçak ne helikopterleri kullanmadılar.
Hı hı.
Biz söyledik askeri helikopterleri kullanın. Cumhurbaşkanının tahsis edilen o kadar uçak var. Kullanın bunları dedik. Hayır kullanamayız dolu dediler. 30-40 saat geçti depremden. Bir baktık bir tane uçak, askeri uçak madencileri alıyorlar. Madem bunu yapabiliyordun, niye engelledin? Niye askerin bu envanterindeki uçakta, helikopterde, ekipmanda, ısıyla insanların, afetlerde, enkazın altındaki insanların yerini tespit eden cihazların sahaya çıkmasına neden sağlamadın? Ya sonra ambalajlayarak, yani şöyle diyelim özet olarak, laf çok, icraat yok.
Evet.
Biz onun içindeyiz, bir yıkımın içindeyiz.
Evet.
Sürekli AK Parti sürekli bu organizasyon hatasını, can alan organizasyon hatasını, bu görevi kullanmayı ve bir şeyin yaptıkları yanlışın hesabını vermekten kaçmayı, kılıf uydurmayı, demagoji yapmayı çok sürekli yaptığı şey bu.
Hı hı.
Ama gelin bu sahaya bakın, ne görüyorsunuz? Ve tek duygu var, acı.
Acı. Evet.
Acıyı bize bıraktılar.
Kendileri laf kalabalığıyla bu acının ateşini güya söndürmeye çalışıp Türkiye'nin kalanını, yani bu 10 ilin ve bu gerçekleri görenlerin dışında kalan vatandaşları yanıltmaya çalışıyorlar.
Evet, Sayın Yavuzyılmaz.
Çok kızgınım. Yani çok kızgınım. Şu anda birçok arama kurtarma ekibi şu anda durmuş vaziyette. Yani artık saat ilerliyor. Yani belirli noktalarda bizim madenciler de diğer birçok arama kurtarma ekibi de belirli noktalara odaklandık canlı çıkarmak için. Ama yani şu anda bakın 2 saatimiz daha olsa diye düşünüyoruz. Ah keşke 2 saatimiz daha olsaydı diye düşünüyoruz ama yani afetten sonra bırakın saatleri, gün kaybedildi.
Hı hı.
Günler kaybedildi.
Belki de en kritik süreç o ilk 24 saatti, değil mi?
İlk 24 saat bir cinayetin anatomisi.
Evet.
Yani bu dehşet verici bir durum. Çok çok kızgınım ve hala isyan ediyorum. Canımız acıyor. Burada vatandaşlarımız derin bir keder ve umutsuzluk içinde, bir asayiş problemi var ortada.
Hah, onu soracaktım.
Yani bu
Bir güvenlik sorunu da olduğu söyleniyor.
tabii.
Kahramanmaraş'ta durum nasıl?
Şimdi bakın burada sokaklar karanlık.
Hı hı.
Yıkılan enkazlar belli. Çalışma yapılabilen diyeyim ki size belki %10'u, belki %10'u da yoktur belki. Yani enkazların. Dolayısıyla kalanı boş. Kimse birbirini tanımıyor, bilmiyor. Ailelerin bir kısmı bu alan bölgeden ayrılmış. Dolayısıyla evlere girenler, çıkanlar, gerilen sinirler, yani biri cesedini çıkarmaya çalışıyor, öteki aynı binada canlı ihtimali var, o onun peşinde, ekiplerin koordinasyonunu yapan yok, bir arama kurtarma ekibi kepçe sokmaya çalışıyor, öteki dur diyor, ben burada canlı arıyorum, biri dinleme yapmaya çalışıyor. Yani yürürken, yolda yürürken birdenbire bu sokakların arasında yürürken bir düdük sesi, bir anda herkes duruyor karanlığın içinde. 5 dakika, 10 dakika duruyoruz. Bir dinleme yapılıyor. Bir can kurtarmak için. Bir can. Bir can. Konuşamıyor, ses veremiyor. Sadece tırnağıyla bulunduğu yerde duvara dokunacak ve onu duyacağız diye o hassasiyetle bir çalışma yapılıyor. Ve bu depremden sonra bize kaybettirilen zamanı düşünün.
Evet.
Bu zamanı düşünün. Yani dilim de söylemeye varmıyor ama burada yaşanan şey resmen böyle cinayete teşebbüs şeklinde. Yani sistemli, organize cinayete teşebbüs noktasında.
Teşekkür.
Kimse kusura bakmasın. Bunu da herkesle tartışırım.
Yani buna karşı çıkıp da AK Partili yetkililer biz şunu da şöyle yaptık, çok iyi yaptık, böyle yaptık, niye böyle diyorsunuz falan diyorlarsa ki devlet olarak da görmüyoruz. Onlar devlet değil, onlar hükümet. Devlet başka bir şey. Devleti zafiyete uğratan zaten kendileri. Yoksa bıraksalar bu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet temelleri öyle sağlam bir cumhuriyet ki bıraksanız kendi kendini yönetebilme özelliğine sahip. Ama böyle asimetrik müdahalelerde bulunmayacaklar. Yani madenciler var, yetişmiş madenciler binlerce ve bir yerdeler, uçağa bindirip alıp bir saat uçak yolculuğuyla afet bölgesine indirebileceksiniz ya indirmiyorsunuz. Saatler, günler sonra gelenlere hiçbir lojistik destek vermiyorsunuz. Bakın ben tekrar söylüyorum. Burada biz toplam şu anda bu yani Maraş merkezde 169 madenciyiz. 169. Ya altımızda bir tane araç yok. Ya bir tane araç yok. Bir tane soran yok. Yani şuradan çıkıp da 12 Şubat stadyumunun oradaki Ebrar siteleri var. Yıkılmış vaziyette. Oraya gitmek istesek yürümek dışında bir şeyimiz yok biz.
Evet.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden istiyoruz.
Evet Deniz Bey, devletimiz güçlü ama imkanlarının...
Yani zannedersiniz buranın belediyesi Kahramanmaraş Belediyesi değil, Ankara Büyükşehir Belediyesi sınırları içinde bir yerdeyiz.
Hı.
Onlar çırpınıyorlar.
Evet. Peki madenciler, siz nerede kalıyorsunuz? Çadır temin edildi mi? Çünkü çok soğuk.
Yani çadır temin edilmedi.
Hı hı.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden iki tane çadır aldık. O bir müessesemizin, yani 68 madencimiz orada. Diğer taraftan yine bize yer verilmediği için bir terk edilmiş bir otel var. Orada gözcüler tutarak otelin lobi kısmında değişmeli vardiyalı. Yani zaten uyumak, yorulmak, acıkmak gibi kavramların olmadığı bir yerdeyiz ve zamandayız. Onu söyleyeyim. Onlar akla bile gelmiyor. Ama kısmi böyle değişmeli kısa süreli dinlenmeler için gözcü, yani artçı sarsıntılara karşı gözcü tutarak o lobi kısmında bir konuşlanma içindeyiz. Yer yok yani bunu söylerken üzülüyorum ama belirli bir ölçüde risk alarak, yani arama kurtarmacıyız, bir risk alarak burada can kurtarmaya çalışıyoruz. Yani canımızı riske ederek Can kurtarmaya çalışıyoruz. Bu organizasyon hataları yüzünden.
Evet, şimdi aslında şey soracaktım. Şimdi çok fazla yıkılmış binanın yanında hasarlı binalar da var. Hasarlı binalar için bir önlem alınıyor mu diye soracaktım ama siz gerekli şeyleri söylediniz zaten. Burada yetkili yok diyorsunuz. Profesyonel ekiplere ihtiyaç var. Madenciler var. Madencilerin altında bir araç bile yok. Gidemiyorlar binalar, gidebilecekleri yerlere diye soruyorsunuz.
Evet. Yani diğer taraftan AFAD'ın yani eğitim, nitelik, arama kurtarma felsefesine uygun olmayan da bir çalışma modeli var. Yani bir bakıyorsunuz arama kurtarma felsefesi şöyle çalışıyor. Biz canlı arıyoruz. Yani bizim işimiz canlıyı aramak, bulmak ve çıkarmak.
Tabii.
Bütün odaklandığımız konu bu. Onun dışındaki her şey yan detay konular. Bakıyorsunuz yani eğitim eksikliği mi diyelim, tecrübesizlik mi diyelim. Yani tabii ki çok cansiperhane çalışanlar da var. Onların hakkını yemeyeyim. Yani AFAD arama kurtarma ekiplerinin içinde. Onlara teşekkür ederiz. Ama ciddi bir bölümü ben şöyle gördüm, yani öyle ifade edeyim. Üçüncü günüydü. Yani bizim artık tabii üstümüz tamamen hijyen dışı bir durumdayız. Yani dokunduğumuz, yani çıkaramadığımız vatandaşlara da dokunuyoruz, enkaz altında almaya çalışıyoruz.
Evet.
Temas halindeyiz. Yani hiç hijyenik değil, onu söyleyeyim. Zaten bizi hijyenik hale getirmek için de burada herhangi bir ekip yok. Bir sağlık ekibi falan ya ben görmedim yani. Yani bir tek ambulansları görüyorum. İçinde işte sağlık görevlileri oluyor. Onlar hani AFZ'de çıkarılan kişilerle ilgili olarak. Onun dışında hiçbir şey yok. Yani bizi dezenfekte eden, yapan falan yok. Yani en büyük lüksümüz bir hayatını kaybetmiş vatandaşa dokunduysak eğer bir eldivenle, o eldiveni değiştirmeye çalışıyoruz. Yani yeni bir eldiven takmaya çalışıyoruz. Yani en büyük lüks bu. Öyle söyleyeyim yani.
Evet.
Ve evet.
Sayın Yavuzyılmaz, sizin şarjınızın az olduğunu arkadaşlarım bana söyledi ama şimdi orada çok kısıtlı ortamlarda çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Evet.
Şunu sormak istiyorum, gelen mesajlar üzerine aslında nasıl sorulur da pek bilmiyorum ama hayati acil ihtiyaçları hep paylaşıyoruz. İşte ne diyoruz? Isıtacak işte battaniyeye, termal üslere, çadıra, gıdaya ihtiyaç var diyoruz. Ancak acil ihtiyaçlardan biri de ne yazık ki tabut olduğu söyleniyor. Öyle mi? Kahramanmaraş'ta da durum öyle mi?
Yani şu durum çok önemli bir nokta bu aslında. Çünkü arama kurtarma çalışmaları bittiği andaki yani Son bir gün diyelim. Yani umut kesmiyoruz. Tabii ki onun için buradayız biz zaten. Türkiye'nin kalbinin de bizlerle attığını biliyoruz ama işte o kısım, söylediğiniz kısım, mezarlık kısmı diyelim, defnetme kısmı devreye giriyor. Yani şu anda bir vatandaş hayatını kaybetmiş bir vatandaşımızı defnetmek için gösterilen mezarlık alanına gittiğinde onu defnetmesi ne kadar sürüyor? 10 saatle 15 saat arası sürüyor. Yani buradan aldığında 10-15 saat onu defnetmek için sıra bekliyor. İşte tahtaları alınacak, tahtaları çakılacak ve yani bunun gibi bir adeta işkence niteliğinde. Orası tam bir kaos ve bakın önümüzdeki günlerde kameralar oraya döndüğünde orada nedenli büyük bir acının orada yaşandığını, nedenli büyük bir organizasyon bozukluğunun orada insanları nasıl perişan ettiğini göreceğiz. Bu arada biz görüyoruz, biliyoruz. Çünkü çıkardığımız birçok yani hayatta olmayan vatandaşlarımızı aile bireyleri alıp götürdüğünde bize bilgiler gönderiyorlar. İşte videolar gönderiyorlar. Yani fotoğraflar gönderiyorlar. Yani orada sırayla böyle saatlerce 10 saat 15 saat ki düşünün. Yani onun bir de iklim mevsim koşullarından, içinde bulunduğu koşullardan o bir dezenforme oluyor. Yani çok rahatsız edici bir duruma dönüşüyor. Şimdi detaylı anlatmak istemiyorum. Yani hızla defnedilmesi gerekiyor o bedenlerin. Dolayısıyla orada çok çok büyük bir kriz şu anda yaşanıyor. Bakın kriz ortaya çıkacak demiyorum. Şu anda yaşanıyor zaten. Onun boyutları çok daha böyle hiç görmek istemediğimiz bir noktaya ulaşacak gibi duruyor.
Peki Sayın Yavuzyılmaz, çok teşekkürler bizi bilgilendirdiğiniz için.